Artık bu federasyonun Galatasaray'ı engellemek için her şeyi yaptığını düşünüyoruz. İşte geçen haftaki Sivas maçında verilmeyen üç net kırmızı kart, bugün out olan bir topun kalemize girmesi. Evet, hakemlerin, M H K'nin bu federasyonun adaleti olmayabilir. Ama futbolun adaleti var. Ve bugün Galatasaray alnının akıyla bir üç puan aldı. Bu federasyonun tutulur neresi kaldı? Daha yeni seçildiler. Maalesef oy verdik. Vaatlerine bizler de kandık. Tahkim kurulundan istifalar oldu biliyorsunuz. Ne oldu? Tahkim kurulundan istifa olursa ne olur? Yedekler gelir değil mi? Hayır. Dışarıdan başka atamalar oldu. Gerçekten inanmakta zorluk çekiyoruz.